Evet, bugün yine bone Token'la alakalı yeni güncel bilgilerle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bone Token'ı nereden alacağım diye çok arkadaş soruyor. Arkadaşlar, açıklama kısmında ve yorumlarda en güvenilir şu anda alabileceğiniz borsa olan MXC borsasının indirimli kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kayıt olarak bone token sahibi olabilirsiniz. Videoya başlamadan önce son kez arkadaşlar, kanalımız çok küçük. Sizlerin desteğini bekliyorum. Kanala abone olup bir de videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi baktığımız zaman Bone Token'ın şu anda piyasadaki sıralaması 623. Biliyorsunuz binlerce token coin var ve bizim Bone Token'ımız şu an 623. sırada. Gün geçtikçe de ben yükseleceğini düşünüyorum piyasa değeri olarak. Şimdi ben bundan 5 gün önce bir video çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. 4 ya da 5 gün önce Bone Token'da yakımlar başladı mı diye ve videonun içerisinde Bone Token'da yakımların olduğunu söylemiştim. Ve birçok arkadaş yorumlar kısmında ya sallama, nereden uyduruyorsun bunları, tamamen kulaktan duyma bilgiler vesaire vesaire gibi birçok yorum geldi. Hepsine de güzel bir dille açıklamasını yaptım. Umarım tatmin olmuşlardır. Ve bundan yaklaşık 2 gün önce birçok fenomenin, hani 40 bin, 50 bin, 60 bin takipçili birçok fenomenin Bone Token'la alakalı evet yakımlar başladı adında videolarını gördüm. Umarım o yorum yapan arkadaşlar da görmüşlerdir. Hani ben 5 gün önce paylaşmıştım ve görüyorum ki 40 bin, 50 binli takipçili sayfalar daha yeni yeni Bone Token'daki yakımları fark ediyorlar ve paylaşmaya başlıyorlar arkadaşlar. Gerçekten kulaktan doğma ve ispatı olmayan, hani kanıta muhtaç bilgilerle gelmiyorum. Emin olmadan sizle hiçbir bilgiyi paylaşmıyorum. Emin olmaya çalışıyorum. Birçok kaynaktan araştırıyorum ve bunları sizin için derliyorum. Dediğim gibi Bone Token'da yakımların haberinde ilk ben vermiş oldum. Dediğim gibi 25 binlik bir bone token yakımı olmuştu benim video çektiğim tarihte ve hani bunu diğer fenomenlerden de şu an açıp izleyebilirsiniz. Yakımlar bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Zaten hali hazırda 221 milyonluk bir arzımız var ve 25 binlik bir yakım gerçekten muazzam bir rakam. Yani arkadaşlar gerçekten 25 binlik bir yakım bone token için muazzam bir rakam ve en azından <clears throat> çok pardon, hani yakımı başlatmış olduk. Bir şekilde birileri ufak tefek de olsa yakarak yakımı başlatmış oldular. Bu bizim için çok pozitif bir gelişme. Şimdi gelelim ikinci olayımıza. Ben o gün yine videoda CZ'nin 12 trilyonluk, hani 12 trilyon adet Shiba stake ettiğini ve bundan bone token kazandığını ve bone stokladığını söylemiştim. CZ dediğimiz ki Binance'ın sahibi bildiğiniz gibi. <clears throat> Buna da inanmayanlar oldu. Birçok yorum yapanlar oldu. Yarın bir gün dediğim fenomenlerden bu haberi de duyunca o zaman inanırsınız. Şimdilik inanmayabilirsiniz. Dediğim gibi CZ Binance'ın sahibi şu anda 12 trilyonluk bir Shiba stake ediyor ve bunlardan bone token kazanıyor ve CZ'nin tuttuğu bir token'dan da kimseye zarar gelmez diye düşünüyorum ben. Bone token'ları şimdiden stokladığını, ileride borsalara çıktığı zaman, Binance'da listelendiği zaman bunları kullanacağını düşünüyorum. Şahsım olarak hani tamamen şahsi kanaatim, kimseye bir yatırım tavsiyesi değildir. Güncel olarak baktığımız zaman bone token şu anda 73 milyonluk bir dolaşım arzı var. Yani 221 milyon genel arzı var ama şu an dolaşımda 73 milyon var. Şu anda bone token sahipleri birdenbire piyasaya ben bir 70 milyon daha sürüyorum dediği zaman, yani 140 milyon yaptığı zaman bone token'ın fiyatı otomatikmen 22 sente düşecek. Diğer bir olaya geçelim. Biz bone token'ların tamamını piyasaya sürüyoruz deseler şu anda bone token'ın fiyatı ortalama bakıyorum 17-18 sentlere kadar düşer. Ama tabii ki böyle bir şey olur mu? Ben böyle bir şeyin olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Ama bilgi vermek adına konuşuyorum sizlere. Şu anda dolaşımda 73 milyon var. Ve sürekli bone token'a talep geldikçe, alım geldikçe bu arz planlı bir şekilde yükseliyor. Yatırımcıya da zarar vermek istemiyorlar. Bu yüzden ufak ufak planlı bir şekilde yükseltiyorlar. Zaten ben her video çektiğimde bakabilirsiniz. Her video çektiğimde dolaşım arzı bir miktar yükselmiş oluyor. Yani bone token'a talep oldukça dolaşıma arz sürüyorlar ama bu da bir yerde bitecektir arkadaşlar. Hani bir yerde son bulacaktır bu. Çünkü maksimum arzı 221 milyon ve ben bunun da borsalara çıktıkça yüksek arzlarda dolaşıma sürüleceğini düşünüyorum. Örnek veriyorum. Yarın bir gün Binance'a çıktığı zaman bir 20-30 milyonluk daha arzın bir anda piyasaya sürüleceğini düşünüyorum. Diğer borsalara çıktım mı yine 5 milyon, 10 milyon, 20 milyon gibi arzların piyasaya sürüleceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda hali hazırda çok az borsada var. Hani güvenip de alabileceğiniz 1-2 borsada ancak var. Bu yüzden birdenbire bir arzın piyasaya sürüleceğini ben düşünmüyorum. Planlı bir şekilde yatırımcıya zarar vermeden ufak ufak yükseltileceğini düşünüyorum. Peki bone token'da neyi bekliyoruz? Yorumlarda özellikle şöyle yorumlar da geliyor. Abi neden yükselmiyor? 57'deydik, 60'taydık, 55'e düştük. Ya arkadaşlar dün Bitcoin 40.000'den 35.500'e kadar geriledi. Yani piyasaya baktığınız zaman bütün tokenlar, bütün coinler yerle bir oldular ve bone token şu an hala 55 sentte. Yani gerçekten bu Benim şahsi kanaatim muazzam bir duruş. Yani bone token gerçekten muazzam bir duruş sergiledi. Düşmedi desek yeridir. Hani millet şu an emin olun başka projelerde olanlar emin olun kana alıyor şu anda ama bone token hala 55 cent. Bu gerçekten çok güzel. Yani bone Token'ın sağlamlığını, tutucularının sağlamlığını ve kararlılığını gösteriyor. Bitcoin birdenbire bu kadar düşerken bütün piyasa %20'ler, %30'lar, %40 düşüşler havada uçuşurken bone token 57'den 58'den 55'e düşmüş. Adam gelmiş yorumda bone token neden düşüyor diyor. Arkadaşlar lütfen biraz insaflı olalım. İkincisi bone token neden düşüyordan ziyade abi bone token neden yükselmiyor? Ya bone Token'ın yükselmesi için bazı şeylerin gerçekleşmesi gerekiyor. Bunu diğer videolarda da bahsettim. Bone Token'ın yükselmesi için öncelikle Shibarium gelmeli. Sonra borsa listelemeleri olmalı. Ondan sonra ShibaSwap'ta aktivitelerin artık kullanılabilir olması gerekiyor. Daha önce de bahsettim. Shibarium geldiği zaman bone token yakıt olarak kullanılacak. Ve sürekli bir bone yakımı olacak. Zaten 221 milyon arzı olan bir coin'in sürekli yandığını düşünebiliyor musunuz? Gerçekten muazzam bir büyüme işareti gibi görünüyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İkincisi yine diyorum ShibaSwap. ShibaSwap'ta yeni gelecek projeler bone token tutmak zorunda olacaklar ve bu da Bone Token'a talep olarak yansıyacak. Bu da Bone Token'ı bir tık yukarı taşıyacak. Onun haricinde en son gelelim borsa listelemelerine. Hani henüz hala 1-2 borsada var adam akıllı. Hani güvenilir olarak 1-2 borsa ancak sayabiliyoruz. Bunun Gate.io'su var, Huobi'si var, OKX'i var, KuCoin'i var, Binance'ı var, Coinbase'i var. Yani sayamayacağım daha birçok borsa var. Bunlar da listelendiği zaman ben Bone Token'a olacak talebi düşünemiyorum bile. Ve henüz balinalar girmedi. Onun haricinde Bone Token'la alakalı başka bir şeyler yapılacak mı? Daha bununla alakalı bir açıklama bile yapılmadı. Daha sürpriz şeyler de olabilir. Shibarium'da, Shiba'da çıkacak oyunların, Metaverse'te, oyunlarda vesaire, NFT'lerde bone token bu işin neresinde olacak, hangilerinin neresinde olacak daha bunlar bile belli değil. Yani bone token henüz patlamaya hazır bir bomba gibi görüyorum. Ben patlamamış bomba gibi görüyorum. Gerçekten kesinlikle yatırım tavsiyesi değil ama ben öyle görüyorum ama sabır edemeyenler, sabırlı olmayanlar hiç Bone Token'a bulaşmasınlar. Alıp da 3 gün sonra, 5 gün sonra, 1 ay sonra ya bu niye düşüyor, niye yerinde sayıyor, niye yükselmiyor diyecek olanlar, sabrı olmayanlar hiç Bone Token'a bulaşmasınlar. Bone token henüz parlamamış, keşfedilmemiş bir değerdir. Dediğim gibi daha bir balina bile yok. Balinası bile yok. Buradan 40 sentlere düşer mi? Düşer. 20 sentlere düşer mi? Düşebilir. 10 sente düşer mi? Düşebilir. İmkansız değil.
Ama bekleyenler, sabredenler bir noktada Shibarium'u, ShibaSwap'ı, borsa listelemeleri, balinaları, NFT'si, oyunu, Metaverse'ü derken bir şekilde bu Bone Token'ın ekmeğini yiyecekler diye düşünüyorum ben. Şu an tekrar başka bir bilgi var mı size verebileceğim bakıyorum. Şu an için yeni bir gelişme yok. Sizlere son videomda da bahsetmiştim. Bir borsa listelemesi bekliyorum ben 10 Mayıs'a kadar. Ona da bir 5 gün falan kaldı. Hani büyük olur küçük olur orasını kestiremiyorum ama sadece aldığım bir duyum kesin olmamakla birlikte yani %50 %50 olarak düşünebilirsiniz. 10 Mayıs'a kadar bir borsa listelemesi bekliyorum. İnşallah o da olursa hani tutar bizi uçurur mu? Tabii ki uçurmaz. Borsanın kalitesine de bağlı ama yine çok büyük beklentileriniz olmasın. Çünkü aynı anda piyasaya belli bir arz da sürülecektir. Tabii ki fiyat yükselir ama piyasaya sürülecek arzla biraz da dengelenmiş olur. Dediğim gibi sabredenler, bekleyenler, dediğim projeleri, olması gereken şeyleri bekleyenler kazanacak. Bekleyemeyenler, sabredemeyenler buradan 50'ye düştü mü satacak, 45'e düştü mü satacak. Yapacak bir şey yok ya da 55'te saydığı sürece bu niye yükselmiyor diyen çıkacak ve sonunda yine bekleyenler ve sabredenler kazanacak diye düşünüyorum. İzlediğiniz ve tahammül ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelişmeler, güncellemeler oldukça sizlere sürekli videolar atacağım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.